Selam millet, yeni video ile karşı karşıyayız. Bildiğiniz üzere Shadow Legends'ın yeni ekstra efsanevi etkinliğine karşı karşıyayız bu sefer. Mavi taşlardan ekstra efsane etkinliğimiz var. Bakalım ne gelecek, nasıl bir şeyler çıkacak. on tane taşım vardı. Elmasları gittim harcadım. on bir tane taş aldık. Bakalım efsane düşer diye bekliyoruz. Ee, nasip kısmet bu işler. Hemen beklemeden açıyoruz taşlarımızı. on tane birden mavi taş açıyoruz. Haydi bakalım. Acaba gelecek mi efsanevi? Ölüm perisi, Savurucu ve geldi. Evet geldi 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 geldi. İki tane birden geldi. Çok güzel. Çok güzel. Güzel karakterlerimiz geldi. Kasırga Kantra, Barbarlardan ve Minaya Sancak Beylerinden. Özelliklerine daha sonra bakacağız. Bu da Ölüm Perisi. Çelik Yaycı, Katmanlı, Şahane geldi. Bir tane de Epik geldi. Bu da Gölge Soyundan. Son bir tane taşımız kaldı. Onu da açalım. Bakalım burada kim gelecek. Burada da Deli Gezenlerden geldi. Kanalcı. Güzel. Ekstra efsane etkinliğimiz yaradı. Bende de bu sefer artık e, geçen Delina ile Deliana ile birlikte gelen üçüncü efsanevi karakterim oldu. Bakalım. Diğer başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.